Videodayım.
Etiketle beni bak.
Ha, etiketlerim oğlum videona.
Beni etiketle. Beni etiketle.
Senin kanalın yok. Siz
Kanalım olsun.
530 yok, 0 ile başlıyor değil mi? 0 534 891 59.
891. Arkadaşlar ben bunu etiketleyeceğim. Bunu yorumlarda etiketleyeceğim.
videoda mısın? Benden de seni gösteriyorum.
Evet.
Ben de seni gösteriyorum.
Evet.
Ben
Bunun kanalı Kral Ganes YT arkadaşlar.
Ha, Kral Ganes normal.
Sizde de var mı?
YT yok. Tamam, ben kameraman olacağım. Özel kameramanım.
Mesajlaşmadık ya da.
Siz normal.
Mesajlaşmadık. Geliyor.
Ben normal özel kameramanım.
Daha durumlarda ne yaptım? Durum attım mı? Mustafa.
Ben özel kameramanım. Siz kendinize bağlayın videoyu.
Bu WhatsApp salak vallahi salak.
Tamam.
Baba.
Senin neyi kaydediyorsun? Benim şey Atilla'nın bahçeye
Arkanıza bakın. Özel kameraman var. Bakın. Arkanıza bakın.
Bak, bıcırık
Berat.
O kim lan?
Arkada bak kim var. Berat.
Allah böyle ben de Allah'ın içine.
Küfür etmeyin lan.
Şarkı, mesela şarkı, anne.
Mustafa ne yapıyorsun burada?
Bunlar boş, kim olduğunu bilmiyorum.
Özel kameramanım çık.
Benim mi lan?
Tamam, yok ya. Ama bak
Ya yandım.
Arkanıza baksanıza özel kameraman var.
birisi sosyal bilgiler ders çalışma şeyi atıyor. Kim
Baksa
Kim acaba?
olduğunu hiç bilmiyorum.
Ahmet baksana özel kameraman.
Ama hep sosyal atıyor.
Ne diyorsun?
Hep.
Lan ne çekiyorsunuz ikiniz bir yandan Allah Allah.
Hayır ben yandan çekiyorum.
Şöyle ışığımızı açalım be.
O normal çekiyor.
Kral
Eynon ne lan? Eynon ne?
Ben gidiyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Nereye? Ya.
Ağrı şeylerim.
<laughs> Beni görmezden sayın.
Arkadaşlar ben bunun kanalını etiketleyeceğim.
Yavaş.
O sırada beni görebilirsiniz kanalımdan.
Oha, benim yapacağım oyma.
Yüzümü, tipimi, her şeyimi görebilirsiniz. Bunun kanalını yorumlara etiketliyorum.
Çek lan.
Oradan benim tipime bakın.
Abi zemin yamuldu.
Ne?
Zemin yamuk gibi duruyor.
Bunun kanalı.
Sen hiç tipini göstermedin mi?
O yamuk zaten.
Yüzünü. He?
Ben hiç göstermedim. Senin kanalından görecekler.
Evet.
Paylaşacaksın değil mi?
Yeter lan.
O zaman tamam. Bunun kanalını ben yorumlara etiketliyorum.
Tek.
Sen de o videoyu etiketle de o videolarda gözüksün. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Etiketlerim ben.
Bu videosundan beni görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da beni etiketleyecek zaten. Bundan da yani bu yüzünü gösterdiyse, gösterdim mi lan?
Gösterdim, gösteriyorum. Berat'ı zoomluyorum baksana.
Göstermiş.
Berat'ı zoomluyorum baksana bir.
Senin gibi topum be.
Baksana Berat'ı nasıl zoomluyorum.
Anne çeksene.
Berat'ı zoomluyorum. Berat da bizi çekiyor oğlum.
Çekme. Bak bak hoppa.
Berat özel kameraman mısın? Ben de özel kameraman.
Bak bak hoppa. Şöyle çekile.
Arkalarım üçümüz beraber YouTube videosu çekiyoruz.
Bak bak hoppa.
Herkes kendi kanalına
Ne yapacağım?
Bunun kanalını ben etiketleyeceğim.
Çekiyorum. Yap. Bak bak hoppa.
Benim kanalımı da bu etiketleyecek değil mi?
Ne var Allah Allah şeker yiyorsun.
Çekmedim ki.
Kardeşim.
Salak bu arkadaş.
Mami. Kanalını etiketleyeyim mi?
Bu senin kafan. Mami.
Kanalını etiketleyeyim mi? Yes ya da no.
En fazla abone olan benim bu arada, abonesi olan.
Mami. Benim kanalımı da etiketle lan.
Kanalın yok.
Var.
Hani yoktu?
Uy lan.
Emine var.
Tam çete gibi durmuşsunuz Ahmet.
Babaannemin telefonunda var.
Ahmet. Çete gibi durmuşsunuz.
Ha. İyi.
Çete gibi durmuşsunuz bak hele.
Bak benim çektiğim Allah aşkına o göstersene.
Yok sildim onu.
Bakayım.
Allah belanı.
Gölgeme bak lan benim.
Çete gibi durmuşlar.
Hı.
Bak bak hoppa.
Gözükmüyor.
Bak üçgen.
Bak bak. Ben başlam bu manyak.
Hı.
Oğlum aslında burada fotoğraf çeksem var ya mükemmel olur. Mükemmel şey gelir daha doğrusu.
Video 4 dakika olmuş. Ben artık konuşmayacağım, beni gösterme.
Acaba bunu çeker mi?
Ben konuşmayacağım. Beni gösterme.
Oha çekti Berat. Bu saygıdeğer arkadaşı.
Beni gösterme.
Tamam göstermiyorum.
Ben gizli kamerayım.
Ben de göstereyim.
Beni yokmuş gibi sayın, ben görünmeyeceğim arkadaşlar.
Ben de varım.
Mükemmel.
Ben
Ahmet.
Ebeni.
Gel hele.
Ne?
Dıt.
Çekmeyin lan beni.
Benim bisiklete bak.
Valla
Dıt.
Benim bisiklete bak. Bu da benim bisiklete bak ya.
Bu küfür alarmıydı. Videoda küfür alarmlarını aç.
Yüreğimin döndü.
Dıt.
Arklar.
Beni gösterme.
Sana ben. Devam edelim. Asfalt. Acaba bunu
Bize bugün neye bakalım lan?
Abone olun.
Devamını Mustafa'nın kanalından görürsünüz.
Abone olup like atın diyor bak Berat.
Devamını Mustafa'nın kanalından görün.
Like atmayın, abone olmayın. Dislike atın.
Lan lan.
<laughs> Bu bana da diyor.
Ben Mustafa'nın kanalına dislike atıyorum.
Öyle demesene lan.
Beğenme atıyorum. Ben abone değilim ben.
Arkadaşlar bu videoya 262 like gelir.
Sandım şişe. Yo, 262 nak gelir.
Bana bayağı geliyor.
Geliyor Ahmet.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Bu videoya
Ama bakma o kadar abone yok. Sen biraz az söyle.
100 like.
Tamam.
100 like gelmez.
Ben 262 like gelirse
100 like gelirse gene bu arkadaşlarla çekeceğim ama bunları çekemeyebilirim. Çünkü bu bizim apartmandan taşındı. Arada sırada geliyor. Bu arkadaşla çekemeyebilirim ama bu arkadaşla
Gene. Çekme lan. Arkadaşlar dislike atın.
çekebilirim yani.
Arkadaşlar dislike.
dıt.
Bunlarla çekmemi istiyorsanız şunla çekmemi istiyorsanız 100 like gelsin.
Bana kaç like gelecek?
Sana sıfır.
Ya ben size
Arkadaşlar tamam. Bu videoya 100 kişi like atarsa
Tamam. Abone olmayı unutmayın lan. Abone olun. Abone, abone.
getirin lan sonra abonenize başlarım sizin.
Abone bekliyorum. Abone.
100 kişi like atarsa bunlarla tekrar video artı günde 3 video gelecek.
Sıçarım sizin abonenize. Ananın be.
Oo, wow.
Bir keresinde bir şartım vardı. Günde 5'ti, onu bitirdim.
Sizin kanalınıza abonenize ha.
O zaman 2 tane video geldi. 2 tane.
Ha, günde 2 video. 100 like gelirse bak ama arkadaşlar tam bir ay içerisinde 100 like gelmesi lazım.
Arkadaşlar izleyin. Abi bir ay içinde bok gelir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Dıt.
Bu videoya 100 like gelirse şarkı yapacağım.
Ya yürü ha.
Yapamam oğlum.
Yaparım.
Ya
Hadi yap da göreyim. Şimdi yapalım.
Yaparım.
kaç günde gelirse, kaç günde
Yaparım.
Yürü ya.
gelirse,
Atarlar da alırsın.
Oğlum.
kaç günde o kadar like gelirse,
Atarlar da alırsın.
Oğlum bir gelirse yani
kaç günde 100 like gelecek? Ben bir ayda dedim.
bir ay içinde. Bir ay içinde 100 like gelirse arkadaşlar
Şarkı şarkı.
şarkı yapacağım.
Ya. Yürü hey.
Kendime bir tane şarkı bulup şarkı yapacağım.
Ben dış sesim.
Tamam yaparsın ya. Tamam yaparsın sen şarkı yap.
Ya gösterme.
Bu diyor ki yapamam diyor arkadaşlar. Ben yaparım.
Hadi yap da böyle.
Arkadaşlar onun videosunu yorumla yazın.
Ha şarkın yok, bir şeyin yok. Anca konuşuyor ya.
Yapabilir mi yapamaz mı? Hepsini kalpleyeceğiz.
Yaparım. Yaparım.
Ananın nikahı.
Yaparım.
Arkadaşlar kime sokayım bunu? Evet sana sokayım mı?
Arkadaşlar bu beni etiketleyecek, ben de onu.
Sana sokayım mı? <laughs>
Onu 100 kere söyledim. Videoyu bitiriyorum ben, 8 dakika olmuş. Devamını Mustafa'nın kanalından görürsünüz.
Oo.
Devam.
Benim 5 dakika olmuş.
Size sallarım vallahi.
Ne?
5 dakika olmuş.
Tamam devam.
Devamını benim kanaldan izleyecekmişsiniz arkadaşlar.
Evet.
Yan yan virajda koptu kayışlar.
BB'ye görüşürüz.
Dost kazançtı bizim savaşlar.
Buna görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Bu çünkü telefonu ben kapatacağım.
Evet. Bay bay.